Merhabalar.
Merhabalar.
Sizi tanıyabilir miyim?
İsmim Ayhan Türkmen. Bahçelievler Mahallesi sakiniyim. Elimizden geldiği kadar dört beş seneden beri buradaki sokak canlarına ihtiyaçlarımız nezdinde mama, artık başka yerlerden sağ olsun birkaç tane tanıdığımız var. Onlara işte böyle mama, erzak alıyoruz. Günlük bayağı bir otuz kırk tane kediye bakıyoruz. Her sabah yapıyorum.
Şimdi.
Yaklaşık kız kardeşim de bana destek oluyor zaten. Ben işteyken o kendisi ilgileniyor. Ortalama işte otuz kırk kediye bakıyoruz. Başka yerlerde de baktığımız da var. Ama ben emekliyim efendim. Sadece bir yerde geçici yoktan çalışıyorum birkaç aylığına.
Emeklisin.
Yaş elli. Yaşımız elli. Kız kardeşim de var işte. Onunla elimizden geldiği kadar dört beş seneden beri sokak canlarına destek olmaya çalışıyoruz.
Çok güzel, harika bir iş yapıyorsunuz. E, kış günlerinde daha çok ihtiyaçları var.
E tabii kış günü daha çok ihtiyaç oluyor. Keşke biraz daha böyle duyarlı vatandaşın sayısı artsa. Yani biz kimseden destek göremediğimiz gibi bazen de bize köstek oluyorlar. Yani sokak canlarına zarar da veriyorlar. En azından bu sokak canlarına zarar vermesinler. Tek dileğim o bu vatandaşlardan.
Tamam, şöyle kedilerle beraber bir alayım seni.
Bunlar da bizim bunun anneleri var. Bunun anneleri de kayboldu. Bunlar ufak yavruydu. Böyle besleye besleye bu hallere geldi bu yavrularımız. Kış günlerinde çok zor bunların hayatlarını idame et. Kış günlerinde hayatlarını idame ettirmeleri çok zor. Yaşantılarını sürdürmeleri. Hiçbir yerde bir şey yok. Doğru düzgün bir mama yok, erzak yok. Yani su kaplarını bile zarar veriyorlar, döküyorlar. En azından desteklerini olsunlar bize yeter.
Yazık.
Yani destek olmuyorlarsa köstek olmasınlar.
Tamam.
Zarar vermesinler yeter efendim.
Çok güzel. Ben şöyle yine kedilerle alayım seni.
Gel. Kızım gel. Bak böyle böyle.
Mahallenin kedici babası.
Babaya çıktı zaten efendim gördüğünüz gibi.
Kedi, kedici babaya mı çıktı adın?
Facebook'ta sayfam da var. Yani oradan da.
Yani şöyle emekli maaşını böyle hemen her gün kedi maması alarak mı değerlendiriyorsun?
Tabii emekli maaşım yetmiyor. Yani bununla ilgili bayağı bir maddi yönden sıkıntı da yaşıyorum işin açıkçası. Fazla bir destek göre de olmadığı için emekli maaşımız yetmiyor.
Evet.
Ekstradan kredi çekmek zorunda kaldık kediler için.
Ekstradan
Ekstradan kredi çekmek zorunda kaldım. Emekli maaşım yetmiyor.
kediler için mi?
Evet, on iki buçuk milyon alacağım. Allah bereket versin ama işte ben
Yani bu maaşını kedilere mi harcıyorsun hep?
komple fazlasıyla kedilere harcıyorum. Hani günde otuz tane kedi, mamanın fiyatları çok arttı maliyetleri.
Evet.
otuz liraya aldığım kuru yem şimdi oldu yüz lira oldu kilosu. Her gün iki kilo yem koyuyoruz.
Şöyle bir tanesini al bakayım, kucağına alabilecek misin? Gelir mi kucağına?
Kedi? Kızım. Bunlar işte bunlar, bunlar bizim canlarımız bunlar. Kimseye gelmez bunlar. Bunlar beni bilirler.
Seni tanıyorlar değil mi?
Tanıyorlar efendim. Bunu belki, belki gelmeyebilir. Şöyle. Çevreyi de temiz çer çöp de koymuyoruz yani. Böyle kuru gıda, kuru salam, kuru mama.
Çok iyi.
İçinde böyle ter, tertemiz hep gidiyoruz efendim.
Harikasın.